Herkese merhaba, bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Hemen ben ve sivilcem videoya başlıyoruz. İlk göstereceğim şey, ilk defa bugün kullanmaya başladım. Aşk yaşıyorum kendisiyle. Biliyorsunuz sade bir kişiliğim var. Böyle simden puldan hoşlanmıyorum. Onun için bunu görünce vuruldum. Stradivarius'tan aldım. seksen lira olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Etiketini de biraz evvel kestim ama şöyle bir sırt çantası aldım. Sırt çantası zaten seviyorum. Bunun kalitesi de sağlam gözüküyor. Ee, sık sık kullanıyorum. Bunun bir tek kötü yanı var. Kumaş üstüne pul kaplı olduğu için çok yağmurlu havalara müsait değil. İçindekilere direkt su geçer ama bence şık, güzel. Hoşuma gitti. Kokoş. Sonracığıma efendim, dediğim gibi sade şeylerden hoşlandığım için AliExpress'ten yeni telefonuma kaplar aldım. Bu o sadelerden biri. Kullanışlı bir kap değil. Telefonu ağırlaştırıyor. Ee, çok büyük bir koruyuculuğun olduğuna da inanmıyorum. Çünkü plastik ama çok güzel. Beni çok mutlu ediyor bu. Bunu taktığım zaman sürekli telefonla oynuyorum böyle gerizekalı çocuklar <laughs> gibi. Bu bir. Bu yeni geldi. Bunu daha hiç kullanmadım. Bu çok bir incecik çıktı. Böyle bir tane. Bir tane e, üstünde şu anda gösteremeyeceğim. Şu tam üstümdeki pembeden dümdüz bir tane aldım. Şu orijinaline benzer diye. Bu orijinali siyah. Acayip pahalı. Hiç gereksiz. Şeyi çok güzel. E, yapısı, telefonu koruma şeyi. Bunu alırken babam al dedi. Çünkü şöyle <laughs> siyahını aldırdı bana üstelik. Hani telefonumu ele geçirirse e, telefon pembe olduğu için kullanamayacak. Rose gold. Üstüne bunu takıp kullanabilecek diye bunu babam istedi <laughs> diye aldım. Hiç tarzım değil oysa ki biliyorsunuz. Son olarak şöyle göstereyim, belki de seni daha iyi gözüküyor. Mikili tabii ki aldım. Birkaç tane daha beğendim. Sepetime attım böyle e, ponili, unicornlu, sevimli, cupcake'li falan filan. Onları da bir sonraki alışverişimde alırım. Bu arada yine ojem. Geçelim kozmetiklerimize. Sanırım çoğu gratisten. Rossmann da var aralarında. Hepsini bu torbanın içine attım. Aralarında gösterdiğim varsa şimdiden özür dilerim. E, göstermediklerimi koymaya çalıştım. Sanırım bunları göstermedim. Evet. Bunlar benim en sevdiğim e, makyaj temizleme mendilleri. Handeciğim üzgünüm, videoyu seyredersen sen de çok üzüleceksin. Sanırım artık üretilmiyorlar ya da Türkiye'ye gelmiyorlar. Çünkü hiçbir yerde yok. Ben iki tane A yüz birde buldum ve ikisini birden kaptım. Başka da hiçbir yerde göremiyorum. Bu Pure Natural serisinin hiçbir şeyini göremiyorum. Bir evvelki videomda da bahsetmiştim. Bunların deodorantını da çok seviyorum ben ama göremiyorum.
Bu bildiğiniz gratis bir tane büyük indirim yaptı. yüzde kırk artı yüzde on. Gerçi normal indirimleriyle aynı şeye geldi ama tek bir avantajı bütün bir mağaza indirimde olduğu için hiç indirime girmeyen şeylerin de indirime girmiş olması ya da çok az indirime. Benim aldıklarım genelde öyle şeyler. Bu o indirimden evvel aldığım, e, Fit Me fondöten. Mat olanı Türkiye'de bir tek bu var. Matte and Poreless. E, iki yüz yirmi numarasını aldım. Bunu daha önceden almıştım. Bunu da yine bir indirimle. Ne kadar inmişti bu? on altı liraya falan inmişti. Öyle aldım. O indirim dışında dün bir Rossmann'a uğradım. Rossmann'dan aldıklarımın üç parçasını Fashiolala'da gördüm.
Rossmann'dan aldıklarımı göstereyim.
Snapchat'te gösteriyordu. Biri bu. Ee, bunlar silikon uçlu. Üçünün de ucu farklı. Kirpik ve kaş düzeltmek için ya da işte ne bileyim bir maskaranızın şeyini bilmiyorsanız, sevmiyorsanız fırçasını onun yerine kullanabilirsiniz ama ardından çok iyi temizlemek gerekiyor. Şöyle üçlü bir. Yine Fashionala şöyle bir resim olarak göstermişti. Catrice yeni ürünler getirmiş. Ben o ürünlerden sadece fondöten aldım. Çünkü fondöten arayışı içindeyim. Bu enteresan bir fondöten. Serum yapıda Catrice'in dediğim gibi. H D Liquid Coverage Foundation. yirmi dört saat dayanır, matlaştırıcı, e, ikinci cilt gibi özelliği var falan diyor. Bendeki rengi sıfır kırk. Belki sıfır otuzu daha iyi olabilirdi ama bir tek bu vardı. Aldım, yirmi beş lira gibi bir fiyatı vardı. Ambalajı bence çok şık. Ee, daha böyle şeylere benziyor. High-end ürünlerin şişelerine benziyor. Yapısı çok güzel, kapatıcılığı iyi. Ama ben şu günlerde biraz daha böyle şey istiyorum. Işıltılı demeyeyim de, yani bu da doğal duruyor aslında, şey durmuyor. Daha ince yapılı mı istiyorum? Ne istediğimi ben de bilmediğim için sadece iki kere kullandım. Biraz daha kullanıp yorumumu yapacağım. Güzel bir fondöten. Fiyatına göre muhteşem bir fondöten bile diyebilirim ama şu anda benim istediğim bu mu? Ondan emin değilim ben. Daha hafif bir fondöten istiyorum. Ne yazık ki bu ikisi de, daha doğrusu daha hafif demeyeyim de bunlar daha mat. Ben daha mat olmayan ama çok da yağlı göstermeyecek bir fondöten arayışı içindeyim. Hı, evet, anlatabildim. Bir diğeri de e, Rival de Young serisinden gelmiş olan yeni böyle dört beş tane ürünü var. Kontür kiti var, ıvırı var, zıvırı var demeyeceğim neleri var. Stick aydınlatıcı, allık falan onlar da var. Bir de bu banana powder'ı, e, çok övdükleri için aldım, on lira. Bunu niye aldım? Hiç gereksiz. Ben de bundan benzerleri Benefit'inki bile var. Hatta Benefit'inkini vermiş bile olabilirim. Yani çok elimde toz ürün var. Sarımsı olanlar da var. Almasam da olurdu ama çok uygun bir fiyatı var. on lira, dokuz doksandı. Deneyip, e, yorumlamak için daha doğrusu aldım. Rossmann'dan bir de şu minik mug'ı aldım. Üst bir kere baykuşlu yani. Bir şey dememe gerek var mı? Baykuş almak zorundaydım. İkincisi e, mug manyağıyım.
Sığmıyorlar eve. Annem benden nefret ediyor bu konuda. Hiç, yani bu büyük olsaydı bunu almazdım. Bunu almamın şöyle bir nedeni var. Ee, özellikle işte bu üçü bir aradalar, çok sağlıklı diye biliyorum ama üçü bir aradalara falan taktım. Onları da büyük maglarda içtiğiniz zaman bir türlü şeyini ayarlayamıyorsunuz. O hani klasik böyle otel boyu küçük bardaklar vardır ya beyaz. Onların ayarında o. Yani küçük bir e, bardak ölçüsüne ihtiyacınız var. Onun için bunda tam ideal oldu tadı. Onun için iki almışım. Gratis'e geçmeden evvel bunu da bir gün işten dönerken <laughs> uğrayıp aldım. yedi liraya inmişti. Bu seriden hiçbir ruj almadığım için şu anda dudaklarımda var. Kate'in bu Rose Gold serisinden elli altı numara Boho Nude. Sadece bu kalmıştı benim uğradığım Watsons'da bugün indirim olduğu için. Gratis indiriminden aldıklarımla devam ediyorum. Burada olmayan ürünler var. Onlardan şöyle bir bahsedeyim. Bir, bir, bir serisi burada olmayan hijyenik ped. Bir gö- göstermenin bir faydası olmadığını düşündüğüm için göstermiyorum. Utandığım için değil. Ve iki, şu anda e, banyoda, banyo raflarında duruyor. Onun için göstermiyorum. Yine aynı sebepten dolayı banyo raflarında duran e, Batiste kuru şampuan var. İki tane X X L olan. Onları anneme aldım. Onun için göstermeye gerek duymadım. Zaten hep gösteriyorum. Annem onu kullandığı için annemin sevdiği diye. Anneme bir tane sekiz çarpı dört deodorant aldım. Ee, babama iki tane tıraş köpüğü, bir de tıraş losyonu aldım. Hepsi Nivea'nındı. yüzde kırk altıya geliyordu sanırım indirim. Onları öylece geçmiş olalım. Gelelim benimkilere. Berry ıslak mendil aldım. Yani tercihimin tek sebebi şöyle kapaklı olması. Bu bebek şeyi olan. Bir tane daha ıslak mendil aldım. Bu da gül kokulu olan. Kokusunu seviyorum. Scholl'ün ayak tırnak, tırnak değil, ayak e, törpüsünün e, başlığını ben kaybetmiştim. Yazdan beri de bakıyorum alacağım alacağım çok pahalı diye hep vazgeçiyordum. Yani elim bir türlü gitmiyordu. Bu sanırım içinde iki tane var. Evet, iki tane var. E, yirmi üç liraya falan geldi sanırım. İşte bu normalde indirimde olmayan ürünlerden biri. Bu da yine normalde çok zor indirime giren ürünlerden biri. Bunlar, bundan da almak üzereydim. Hatta birkaç video evvel söylemiş olabilirim. Ee, bir tane uyduruk diş fırçası aldım. iki liralık. Ee, kendime manuel, manuel değil. Kendime e, otomatik olanlardan alacağım diye. Bu başlığı değişebilenlerden, yanında pili de geliyor. Normal fiyatı kırk beş lira. Bu da yirmi üç yirmi altı öyle bir şeye indi diye hatırlıyorum. yirmi beşe mi indi? Öyle bir şey. Uygun fiyatlı aldığım için çok mutlu. Bu Tangle Teezer benzeri tarakları çok seviyorum. Bunları kullanıyorum. Elimde bir tane yine gratisten aldım. Sevimli desenli vardı. Fakat onu e, dişleri artık yamuldu. Böyle bir tane yenileyim diyordum. Bu da beş doksana inmişti. Böyle küçük ve sevimli olduğu için rengi de hoşuma gitti. Güzel bir altın tonu. Bunu aldım. L'Oreal Elseve'inki.
Son iki ürünüm Beauty Blender tabii ki. Ben elimde olmayan bir rengi almak istedim. Siyahını aldım. Pembesini daha evvel çok çok kullandım. Kırmızısı var. Bir tane elimde hiç kullanmadım ama yüzde elliye yakın bir indirim olunca, yani otuz beş liraya mı otuz dört liraya mı ne geldi? Kaçırmak istemedim. Nude'unu falan bulsaydım onu da alabilirdim. Seviyorum ben bunları. Ben bir sünger delisiyim. Arkamda da, da birkaç gün evvel şeye resmini koydum. Ee, Instagram'a resmini koydum. Şu anda hali hazırda kullanmakta olduğum süngerlerim bir kapta. Ee, her makyajda kullanıyorum. Bayılıyorum. Seviyorum. Onun için bir tane de Beauty Blender yedeklemiş oldum. Fiyatı da çok uygun olunca bu alışverişimde almış olduğum tek kozmetik ürünüm. Ee, o da normal indirimlerde şeye girmediği için, girdiği için fakat bulamadığım için merak ettiğim Sleek'in Eyebrow Stylist kalemi. Bendeki medium rengi. Bunu da hatta kullandım bile. Çok bayılmadım açıkçası. Şöyle bir fırçası var. Kalın bir fırça, daha ince olabilirmiş. Ucu çok güzel, böyle üçgen şeklinde. Ucundan dolayı e, şekil olarak çok rahat uygulanıyor. Özellikle şu çizgiyi yapmayı istediğinizde. Fakat ürün e, oldukça sert. Mesela Golden Rose'unkine falan sert diyorlar. Ben kullanıyorum. O daha kolay rengini verdiği için sertliği problem olmuyor. Yani onda şöyle pıt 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 yapıp hafif çizgiler elde edebiliyorsunuz. Bunda bastırmanız gerekiyor ve o bastırma uzun sürede e, kaş kılını dökebilir diye düşünüyorum. Onun için küçük bir de yorum olmuş oldu bu, bu videoda. Ben bunu çok sevmedim. Bütün aldıklarım bu kadardı. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz lütfen like tuşuna basmayı ve en önemlisi yorum yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.